Esselamün aleyküm sevgili dostlar. Bu anlatıyı dinlerken sadece bir kıssa değil, sabırla yoğrulmuş bir hayatı, zulümle mücadeleyi ve Allah'ın apaçık mucizelerini dinleyeceksiniz. Bazen Allah, bir kavmi kurtarmak için bir insan seçer. O insan, farkında olmadan zulmün kalbinde büyür. Sonra bir gün bir asa, bir gün bir dua, bir günde bir deniz kaderi değiştirir. Bugün size bir sandıkla başlayan, bir asayla devam eden ve Kızıldeniz'in yarılmasıyla tarihe kazınan kutlu bir hayatı anlatacağım. Bu, Hazreti Musa'nın ibretlerle dolu hikayesidir. Mısır. Görkemli sarayların ardında gözyaşının eksik olmadığı bir ülke, Firavun gördüğü bir rüyayla sarsılmıştı. İsrailoğullarından doğacak bir erkek çocuğun tahtını yıkacağını görmüştü. Korktu ve korkusu onu zalimleştirdi. Bir ferman yayımlandı. Doğan her erkek çocuk öldürülecek. İşte tam bugünlerde Musa dünyaya geldi. Annesi onu gizledi. Ama askerlerin ayak sesleri kapıya dayandığında artık saklanacak yer kalmamıştı. Allah annenin kalbine bir ilham verdi. Onu sandığa koy, Nil'e bırak, korkma. Bu aklın değil, imanın kabul edeceği bir emirdi. Sandık Nil'e bırakıldı ve nehir Musa'yı boğmadı. Aksine onu Firavun'un sarayına taşıdı. Firavun'un eşi Asiye, sandığı açtığında bebeğin yüzüne baktı. Kalbi yumuşadı. Musa sarayda büyüdü. Ama hiçbir süt anneyi kabul etmedi. Ta ki öz annesi getirilene kadar Allah vaadini yerine getirmişti. Musa hem annesinin kucağına dönmüş hem de sarayın himayesinde büyümüştü. Yıllar geçti. Musa güçlü, adalet duygusu yüksek bir genç oldu. Bir gün bir Mısırlı'nın bir İsrailoğluna zulmettiğini gördü. Mazlumu korumak isterken istemeden adamın ölümüne sebep oldu. Hemen pişman oldu. Rabbim, ben nefsime zulmettim. Allah onu bağışladı. Ama Musa için artık Mısır dar olmuştu. Musa Medyen'e kaçtı. Çöl onun öğretmeni oldu. Bir kuyunun başında iki genç kıza yardım etti. Sonra gölgeye çekilip dua etti. Rabbim, bana indireceğin her hayra muhtacım. Bu dua kabul edildi. Musa yıllarca çobanlık yaptı. Sessizlikte sabrı, yalnızlıkta teslimiyeti öğrendi. Bir gece Musa ateş gördü. Yaklaştığında Allah ona seslendi. Asasını yere attı.
Asa canlı bir yılana dönüştü. Elini koynuna soktu. El nur gibi parladı. Ve görev verildi. Firavun'a git, İsrailoğullarını kurtar. Musa ve kardeşi Harun Firavun'un huzuruna çıktı. Mucizeler gösterildi. Sihirbazlar toplandı. Musa asasını attı. Asa onların sihirlerini yuttu. Sihirbazlar secdeye kapandı. Firavun ise kibirlendi. Bunun üzerine Allah Mısır'a felaketler gönderdi. Çekirgeler, kurbağalar, bitler, kan olan sular. Ama Firavun yine sözünden döndü. Sonunda Musa kavmini alıp yola çıktı. Geceydi. Önlerinde Kızıl Deniz, arkalarında Firavun'un ordusu vardı. Kavim korkuya kapıldı. Yakalandık. Musa ise sükunetle konuştu. Hayır, Rabbim benimle. Allah vahyetti. Asanı denize vur. Musa asasını Kızıl Deniz'e vurdu. Rüzgarlar esti, dalgalar kabardı ve deniz ikiye yarıldı. İsrailoğulları denizin ortasından geçerken sular sağlarında ve sollarında duvar gibi yükselmişti. Ay ışığı dalgaların üzerinde titriyordu. Her adımda kalpler ürperiyor, dudaklardan dualar dökülüyordu. Son çocuk da karşı kıyıya ulaştığında Musa asasını elinde tuttu. Kavmine baktı ve arkasını döndü. O sırada Firavun ve ordusu kibirle ve alayla denizin içine girmişti. Bakın, diyordu Firavun, onların tanrısı bile kaçışlarına engel olamadı. Atlar hızlandı, zırhlar parladı. Ama fark etmedikleri bir şey vardı. O ana kadar tutulan sular Allah'ın emriyle bekliyordu. Firavun denizin ortasına ulaştığında dalgalar titremeye başladı. Rüzgarın yönü değişti. Gökyüzü karardı. Ve ilahi emir geldi. Sular bir anda serbest bırakıldı. Dağ gibi yükselen dalgalar Firavun'un ordusunun üzerine kapandı. Atlar şahlandı. Askerler bağırdı. Zırhlar ağırlaştı. Firavun boğulurken gerçeği o an fark etti. Son nefesinde haykırdı. İman ettim. İsrailoğullarının iman ettiğinden başka ilah yoktur. Ama artık çok geçti. İman korku anında değil, teslimiyetle gelmeliydi. Kızıldeniz bir kez daha kapandı ve geriye sadece suların üstünde yüzen bedenler, kırılan kibrin sessizliği kaldı. O gün deniz şuna şahit oldu. Mazlumlar kurtulmuş, zalim ise kendi zulmünde boğulmuştu. İşte o gün anlaşıldı ki, zulüm ne kadar güçlü görünürse görünsün, sonu mutlaka hüsrandır.
Firavun, ordusuyla birlikte tarihin en ibretli sonlarından birini yaşadı. İsrailoğulları ise özgürlüğe attıkları ilk adımı Kızıldeniz'in ortasında atmış oldu. Bu kıssa bize şunu öğretir. Allah dilerse bir sandık kurtuluş olur. Bir asa mucize olur. Bir deniz yol olur. Ama zulüm mutlaka sahibini boğar. Eğer bugün sen de bir firavunla karşı karşıyaysan ya da önünde aşılmaz sandığın bir deniz varsa, unutma, Allah mazlumun yanındadır. Bir başka kıssada buluşmak üzere. Kalbinize emanet olun.